Koştura koştura çatlattığım mavi yeleli tayların sürgününde ayartıyorum bir eylül akşamını. Ayartıyorum kısa saçlarının perçeminde. Denize vuruyorum kendimi. Elim, yüzüm sen içinde. Kaç diye bağırıyor. Kaç! Ölüm dudaklı, ateş bakışlı, mavi gömlekli, kıvırcık saçlı çocuklar. Yüzyılların sancısı bitmeden baldırlarımda, dirilmeden küllerimden kaç diyorlar. Gelen aşk diyorlar. Kaçamam. Kaçamam, kapı arkalarında ağlarlar beni. Kaçamam, demir bir hilalle dağlarlar beni. İnadına beklerim. Şu bulutun sol yanında dökülürsün diye hiç okşanmamış saçlarıma. Ah şiirlerin dalgını, ah bakışı nazlım, ah zamansızım. Yüzüne yakışmıyor şimdi nefret. Yüzün ki yaralı düşler haritası. Akşam sol yanıma vuruyor, kızılca kıyamet denizin ortası. Gel, gel ve sapla tırnaklarını böğrüme. Kanımı denize epil epil akıt. Gel ey melek, aşkı yaz sağ yanımda. Sol yanım ağlar hep, hüzzam makamında. Dokun ve anla, anla çıldırtanı. Bak, bak ay bu gece limon sarısı. Kokla, sol yanım fesleğen tarlası. Dinle, hıçkırıklarım bir kıyamet şarkısı. Ah, ah şiirlerin dalgını, ah bakışı nazlım, ah zamansızım. Birazdan ateşe atacaklar beni. İbrahim olmadığım kesin. Giy gel hüzün entarini, eteklerinde zemheri. Üşür Eylül'e nabzım ki, nabzım bir serçe yüreği. Söylesinler anama, desinler celladını seviyor bu serseri.